Para Kule nokta com yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi bir. Avrupa Merkez Bankası Euro bölgesinde ağustos ayına ilişkin şirket ve tüketici kredileri aylık değişimlerini yayınladı. Euro bölgesinde ağustosta para arzı yıllık bazda yüzde yedi virgül dokuz artışla analistlerin beklentisi olan yüzde yedi virgül yedinin üstünde gerçekleşti. Temmuz'da para arzı yüzde yedi virgül altı artış kaydetmişti. Öte yandan Avrupa Merkez Bankası Kovid on dokuz salgınında Euro bölgesinde uygun finansman koşulları sağlamak ve ekonomiye kredi akışını sürdürmek için para politikasını genişletici tutmaya devam ediyor. Lagarde, Avrupa Parlamentosu Ekonomik ve Mali İşler Komitesi'nin parasal diyalog oturumuna video konferans yöntemiyle katıldı. Avrupa'da yeni tip koronavirüse karşı aşılama kampanyalarının başarılı biçimde yürütülmesi neticesinde kısıtlamaların yumuşadığını anımsatan Lagarde, ekonomik toparlanmanın hız kazandığını ifade etti. Lagarde, Euro bölgesi ekonomisinin ikinci çeyrekte yüzde iki virgül iki büyüdüğünü anımsatarak yılın ikinci yarısında da güçlü büyüme beklediklerini, ekonomik faaliyetin yıl bitimine kadar salgın öncesi seviyeleri aşmasını beklediklerini vurguladı. A B D Senatosu'nun Bankacılık, Konut ve Kentsel İşler Komitesi, Yellen'ın yirmi sekiz Eylül'de yapacağı konuşmanın metnini yayınladı. A B D'nin hızlı bir toparlanma yaşadığına işaret eden YALLEN, yeni tip koronavirüs salgınında Delta varyantından kaynaklanan zorlukların toparlanma hızını bastırmaya ve ekonominin önünde önemli engeller oluşturmaya devam ettiğini vurguladı. F E D Başkanı Jerome Powell, enflasyondaki son artışın nedenlerinin tahmin edilenden daha uzun sürebileceğine ilişkin kongreyi uyaracak. Powell, reel gayri safi yurt içi hasılanın yılın ilk yarısında güçlü bir hızda yükseldiğine işaret ederek büyümenin ikinci yarıda da güçlü bir hızla devam etmesini beklediğini söyledi. Powell, reel gayri safi yurt içi hasılanın yılın ilk yarısında güçlü bir hızda yükseldiğine işaret ederek büyümenin ikinci yarıda da güçlü bir hızla devam etmesinin beklendiğini bildirdi. Powell, F E D olarak toparlanmanın tamamlanması için gereken süre boyunca ekonomiyi desteklemek için elimizden gelen her şeyi yapacağız değerlendirmesinde bulundu.